Güne kursumuzun malzeme siparişlerini açarak başlıyoruz. Pandispanya harcı çemberlere döküldü. Pastacı kremamız soğurken pandispanyalar fırından çıkıyor. Karamel sosu bugün tüm pastalarda olacak. Çemberden çıkardığımız pandispanyalar dinlenirken Snickers pastamızın kremasının tadımını yapıyoruz. Gayet güzel. Kekimizin üzerine kremamızı ve Snickers denince akla gelen yer fıstıklı karamelimizi ekliyoruz. Diğer kremamız pandispanyamız için. Bugünkü pastamıza bariyer kreması, pastacı kreması ve damla çikolatası ekleyip katlandırıyoruz. Ortasına karamelli kremamızı da eklemiştik. Bu pastamızın üzerinde çatlatma ganajı kullanarak pastane vitrinlerinde gördüğümüz çatlamış görünümlü pastanın yapım tekniğini göreceğiz. Dinlenen pastamızı güzelce sıvayıp üzerine çatlatma ganajını döküp kakao serpince istediğimiz çatlak görünümü elde ediyoruz. Ben de pastamı alıp eve geçiyorum. Snickers pastamız ve çatlayan pastamızın tadımı Yaş Pasta Günlüğü Ders 7'de yapıldı. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Takipte kalın.